Herkese merhabalar. Bugün konken böreği yapacağız. 125 gram oda ısısına gelmiş margarinimiz, bir tane yumurtamızın akı, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım su bardağı da yoğurdumuz olacak. Şimdi Gül Hanım koyuyor yoğurdumuzu. Çok farklı bir poğaça börek tarifi. Bir pakette kabartma tozumuz var ve içine peynirimiz olacak. 3,5 su bardağı da unumuz olacak. Üzeri içinde yumurta sarımız var. Evet, 3 su bardağı unumuzu koyuyoruz. Ele yapışmayacak bir hamur olacak. Evet, 3 su bardağından sonrasını ölçülü koyalım arkadaşlar. Evet, kabartma tozumuzu da unumuzun üstüne ekledik. Ve yoğurma işlemimiz başlamıştır. Yine tekrarlıyorum. Kulak memesi kıvamında olacak hamurumuz. 3 su bardak unumuzu koyduk. Eğer ihtiyaç duyarsak bir yarım su bardağı daha koyacağız. Ama şöyle diyeyim size, bir yarım su bardağı da alacak. Evet, yarım su bardağı unumuzu ekledik içine ve güzelce yoğuruyoruz artık. Evet, hamurumuz oldu artık. Şöyle 1-2 dakika daha yoğursun arkadaşım. Un miktarımız yeterlidir artık. 3,5 su bardağından fazla un koymayın.
Evet, hamurumuz oldu artık. Evet arkadaşlar, biz yapılışına geçtik. İsterseniz merdane ile, isterseniz de elinizle de açabilirsiniz bu şekil. Biz ilk yaptığımızı merdane ile açtık. Biraz merdaneye yapışıyor göründüğü gibi. Ama elle daha kolay açıldı. Ne ince ne kalın olacak arkadaşlar. Evet. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Yapan bir daha yapıyor yani. Evet. İçine biz peynir koyuyoruz. Boş da yapabilirsiniz. Patatesli de yapabilirsiniz. Evet. Bakın. Şöyle. Biz hepsini bu şekilde yapacağız. Ve en sonunda üstüne yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarısının üstüne de bir damla sıvı yağ ve bir fiske şeker koyarsanız yumurtanız kokmaz. Bu bilgiyi de vereyim size. Artık son piştiğinde görüşürüz artık. Evet, bir fiske tuz koyuyor, şeker koyuyoruz pardon. Birazcık da sıvı yağ koyduk yumurtamızın sarısının üstüne. Oluyor arada bir böyle şeyler.
Mutlaka.
Evet. İsteyen üstüne çörek otu, susam da dökebilir. İsteyen sade de yapabilir. Biz ilk 4 tanesinin içine peynir koymadık. Sade de deneyelim dedik. Diğerleri peynirli. Biz üstüne bir şey dökecek miyiz? Susam dökeceğiz biz. <laughs> Evet, bu kadar yeterli. Pişince görüşelim. Evet, şu an fırınımız da pişti. Şöyle göstereyim size de. Of, süper oldu. Allah'ım ya Rabbim, böyle bir güzel koku duyamazsınız yani. Şöyle yakından da çekeyim.